Sportoto gündeminden herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu hafta tahminleri yapacağız hep birlikte. Öncelikle sekizinci hafta neler yaptık hemen göz atalım bir. Sivasspor Başakşehir maçına bir sıfır demiştik, iki bitti. Samsunspor Göztepe maçına bir iki demiştik, bir bitti. Alanyaspor Çaykur Rizespor maçına bir sıfır demiştik, bir bitti. Galatasaray'a Kasımpaşa maçına bir demiştik, sıfır bitti. Eyüpspor Gaziantepspor maçına bir dedik, bir bitti. Trabzonspor Konya maçına bir iki demiştik, bir bitti. Antalyaspor Fenerbahçe maçına sıfır iki demiştik, iki bitti. Bodrum Adana Demirspor maçına bir demiştik, bir bitti. Kayserispor Beşiktaş maçına sıfır iki demiştik, iki bitti. Bayern Münih Bayer Leverkusen maçına bir dedik, sıfır bitti. Newcastle United Manchester City maçına iki demiştik, sıfır bitti. Chelsea Brighton maçına bir iki demiştik, bir bitti. Manchester United Tottenham maçına bir sıfır demiştik, iki bitti. Atletico Madrid Real Madrid maçına sıfır iki demiştik, sıfır bitti. Udinese Inter maçına sıfır iki dedik, iki bitti. sekizinci hafta kuponumuzda on tane maçı bilebildik arkadaşlar. Maalesef kaybettik bu hafta. Bu hafta şanssızlık demeyelim ama büyük takımların berabere kalmasından dolayı on üç on dörtleri kaçırdık arkadaşlar. Maalesef. Düşük bütçeli arkadaşların kuponu da, düşük bütçeli oynamak isteyenlerin kuponu sekizde kaldı. Maalesef. Hemen dokuzuncu haftanın tahminlerini yapalım. İlk maç Çaykur Rizespor Antalyaspor maçıyla başlıyor. Çaykur Rizespor bu hafta kazanması gerekiyor arkadaşlar. Ama ben kuponuma <clears throat> bir iki olarak ekledim. Siz de burada değerlendirebilirsiniz. Antalya'nın ikisi sürpriz olarak kuponuma aldım. Düşük bütçeli arkadaşlarına Çaykur Rize'nin birini öneriyorum. Kasımpaşa Bodrumspor maçı. Kasımpaşa'ya bu hafta bir patlama bekliyorum arkadaşlar. Bodrumspor karşısında bir galibiyet bekliyorum. Kuponuma bir sıfır olarak aldım. Düşük bütçeli arkadaşlar için, oynamak isteyenler için Kasımpaşa'nın birini banko olarak öneriyorum. Üçüncü maç Göztepe Sivasspor maçı. Sivasspor deplasmanlarda bir puana razı gibi sanki. Yani Bülent Uygun hem evinde hem de deplasmanda bir puan alalım da o günü kurtaralım hesabı yapıyor gibime geliyor. Göztepe'de evinde seyircisiyle birlikte sağlam bir takım. Güzel bir takım.
Bu maç ne olur derseniz arkadaşlar, ben kuponuma bir sıfır olarak aldım. Düşük bütçeyle oynamak isteyen arkadaşlar için birini, Göztepe'nin birini banko olarak öneriyorum. Başakşehir Kayserispor maçı dördüncü maç. Başakşehir'in birini banko olarak öneriyorum. Beşinci maç Hatayspor Trabzonspor. Hatayspor yeni bir teknik direktör Rıza Çalımbay geldi biliyorsunuz. Ne olur maç derseniz ben kuponuma sıfır iki olarak ekledim arkadaşlar. Düşük bütçeli arkadaşlardan en az iki seçenek oynamalarını tavsiye ediyorum. sıfır iki olarak eklemelerini öneriyorum. Altıncı maç Konyaspor Eyüpspor maçı. Arkadaşlar bu maçı hiç anlatmaya gerek yok. Ben kuponumu da kapattım. Ne olur derseniz ilk öncelik sıfır. Düşük bütçeli arkadaşlar için de sıfır oynamalarını ta- tavsiye ederim. En az iki seçenek oynanması gereken maçlardan bir tanesi. Yedinci maç Adana Demirspor Samsunspor maçı. Arkadaşlar bu hafta Adana Demirspor'dan ben bir beraberlik bekliyorum. Volkan Demirel'in gelmesiyle Adana Demirspor'un tabii ki elinde çok kaliteli oyuncular yok ama birkaç tane oyuncusu var işte. Onlarla işte sonuç bulmaya çalışıyorlar. Ama bu hafta bir sürprize gidiyorum Adana Demirspor tarafına. bir sıfır olarak kuponuma ekliyorum. Düşük bütçeli arkadaşlar için de en az iki seçenek oynanmasını tavsiye ediyorum. Öncelikleri sıfır olsun. Ya Samsun ya Adana Demirspor tarafına gitmelerini gerektiğini hatırlatıyorum. sekizinci maç Galatasaray Alanyaspor maçı. Galatasaray'ın banko birini sizlere öneriyorum arkadaşlar. Gaziantepspor Beşiktaş Spor. Arkadaşlar Beşiktaş deplasmanında bir sürprizi çıkacak diye tahmin ediyorum. Geçen haftalarda tahmin ettik. Ondan önceki haftalarda tahmin ettik. Hep sıfırını alıyorum. Yani bir takımla berabere kalacak ama bu Gaziantep mi olur yoksa başka bir takım mı olur bilmiyorum. Yani en az iki seçenek oynanması gerektiğini hatırlatıyorum burada da. Ben kuponuma sıfır iki olarak ekledim. Düşük bütçeli arkadaşlara da iki bankoyu öneriyorum.
onuncu maç Frankfurt Bayern Münih maçı. Bayern Münih bu hafta kesin kazanır arkadaşlar. Banko iki olarak kuponuma ekledim. Sizler de burada bir iki seçim değerlendirmek isterseniz öncelik sıfır sonra iki olarak sıfır iki olarak kuponlarınızı ekleyebilirsiniz. Düşük bütçeli arkadaşlar için de bu geçerli. Tabii ki onlar için banko ikisini öneriyorum. on birinci maç Lyon Nantes maçı. Arkadaşlar bu maç da çok zor. Aslında bu, bu maçta kapatılacak bir maç. Yani ne olur derseniz ben Lyon'un evinde kazanacağına inanmıyorum. Nantes benim için daha avantajlı görüyor. Tabii ki analizlerde, form grafiğinde Nantes daha iyi durumda görünüyor. Yani bu maç ne olur? En kötü beraberlik çıkar ama burada da bir sürprize gittim ben Nantes tarafına. Kuponuma sıfır iki olarak ekledim. yüzde on altı ile eğer gelirse çok güzel paralar kazanırız diye düşünüyorum. sıfır iki olarak kuponuma ekledim. Düşük bütçeli arkadaşlar için de banko sıfırını öneriyorum arkadaşlar. Aston Villa Manchester United maçı on ikinci maç. Burada arkadaşlar yani Manchester United bir hafta kazanacak ama Aston Villa'dan mı kazanır, başka bir yerden mi kazanır bilmiyorum. Geçen hafta evinde Tottenham'a üç sıfır yenildi biliyorsunuz. Benim, benim de kaybettiğim maçlardan bir tanesi oldu. Yani bu maç ne olur? Ben gene burada Manchester United tarafına gidiyorum arkadaşlar. Aston Villa tabii ki Manchester United'dan daha güzel şu anda. Formda bir takım. Kapatabiliriz de bilmiyorum. Yani kararım değişir mi değişmez mi bilmiyorum ama şimdilik sıfır iki oynuyorum. Yani ta ki cuma gününe kadar, son dakikalara kadar bir kulağımın üstüne yatacağım, bekleyeceğim açıkçası. Sizler için de yani düşük bütçeli arkadaşlar için de en az iki tercih olması gerektiğini hatırlatıyorum. Kuponlarını sıfır iki ya da bir sıfır olarak demelerini tavsiye ediyorum. on üçüncü maç Brighton Tottenham maçı. Tottenham geçen hafta deplasmanda Manchester United'ı yendi işte. Brighton evinde güzel bir takım. Bu maç ne olur derseniz ben kuponuma bir sıfır olarak ekledim arkadaşlar. Siz de bu maçı değerlendirebilirsiniz. Kapatabilirsiniz de sıfır iki oynayabilirsiniz de. Düşük bütçeli arkadaşlar için de banko sıfırını öneriyorum. En az iki tercih yapmaların gerektiğini hatırlatıyorum.
Real Madrid Villarreal maçı on dördüncü maç. Real Madrid'in biri banko arkadaşlar. Her iki kuponda da banko olarak oynadım. on beşinci maç Alaves Barcelona maçı. Barcelona'nın ikisini banko olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Böylelikle dokuzuncu haftanın da sonuna geldik. Herkese başarılar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Videolarıma beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.